Şöyle mi geçsem bilemedim. Yok, olmadı, bir daha. Videoya nasıl başlayacağım bilmiyorum. Unutmuşum. Evet, sanırım bir 100 denemeden sonra tekrardan başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza diyorum artık hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de elhamdülillah çok iyiyiz. Biraz uzak oldunuz sanki şöyle ve ses oluyor. Ben bir camı kapatıp geliyorum. Evet, girişe nereden başlasam bilmiyorum. Ama şöyle artık bir girişi yapayım. Kargo geldi canlar, bir saniye. Hallo. Dankeschön, tschüss. Paket geldi. Bunu birazdan açarız sizinle. Evet, resmen bu bana bir mesaj Gülsüm. Video çekme <laughs> diyorlar. Şaka bir yana, her neyse arkadaşlar başlıyorum artık, çok uzattım. Bir türlü yani unutmuşum bayağıdır, size de az önce söylediğim gibi video çekmediğim için. Ama alışacağız. Evet, aslında ben çok utanıyorum sizlere karşı. Nasıl videoya başlasam diye günlerce çok düşündüm. Yalan değil. Çünkü yarım senedir sanırım. Evet, yarım sene oldu video çekmiyorum. Aslında direkt giriyorum ben, yani böyle çok da uzatmak istemiyorum lafı. Aslında özel bir sebebi yok. Çok takipçilerimle karşılaştım bu süre zarfında. İşte en son mesela festivale gittim. Orada birçok takipçimle karşılaştım. Hepinizi kucak dolusu tekrardan buradan selamlıyorum. Çok çok tatlı insanlarla karşılaştım. Onlarla sohbet ettiğimizde de hep onlara söylediğim cevap ki öyle zaten, motivasyon eksikliği yaşıyordum. Yani özel bir sebebi yoktu video çekmememin. Sadece düşüş yaşamıştım izlenme sayılarında. O da bir nevi beni motivasyon düşüklüğüne yöneltti. Ama sonra düşündüm ki gerçekten ne kadar çok sevenimiz varmış aslında. Sokakta sizlerle karşılaştığımda veya Instagram'da olsun her gün sizden mesaj alıyorum. YouTube'da da gördüm, son videomuzun altına da çok yazan olmuş. Yani bu aslında beni tekrardan motive etti. O yüzden eşimin de desteğiyle, Cevdet'in, tanımayanlar, yeni videomuza gelenler, eşimin adı Cevdet. Onun da desteğiyle tekrardan başla bence dedi. Tekrardan başlama kararı aldım.
Biliyorsunuz ben bundan yaklaşık 5 ay önce bir eğitime başlamıştım eczanede. Ama o bölüm benim için hiç de uygun bir bölüm değildi. Zaten öylesine denediğim bir bölümdü. Okulda derslerim çok iyiydi. Notlarım 1-2'ydi ama pratikte yani eczanede çok şanssız eczanelere denk geldim. İlk eczanemde eczane deniliyor galiba. Türkçe'de tam doğru telaffuz edemiyorum. Şefim çok çok değişik bir şefti. Yani birkaç sorunlarım oldu kadınla. Tabii ki de söylemeyeceğim hangi eczane olduğunu ve hani söylemem öyle bir şeyi. Zaten Datenschutz denen bir şey var. Avusturya'da bu çok önemli. Anlaştığımız gibi ilerlemedi. Ben ona başlamadan Urlaub'umu, işte tatilimi ayarladığımı söylemiştim. Çalışma saatlerimin okuldan kesinlikle bu şekilde bu saat çalışma aralıklarından fixlendiğini, ona uymaları gerektiğini söylemiştim. Yani öncesinden hepsini biliyordu ve o şekilde imzamızı atmıştık. Ama ben işe başladıktan sonra ne yazık ki böyle ilerlemedi. Beni çalışmam gereken saatlerden fazlasıyla einteilen yapmışlardı. Ne demek oluyor einteilen? İşte çalışma saatlerimi o şekilde ayarlamışlar. Ondan sonra tatilim için, o izin süre zarfım için imza atmaya gittiğimde kesinlikle kabul etmedi. Bana farklı farklı tavırlarla geldi. İşte tatilinizi ayarlıyorsunuz ve son dakika bana imza atmaya mı geliyorsunuz dedi. Zaten o kısımda benim başımdan kaynar sular bir indi. Sırf bu konuyla da alakalı değil. Aldığım elektrik şuydu ki bir şey öğrenecek, hani öğrenilebilecek bir eczane değildi. Çok yoğun bir eczane olduğundan sanırım böyle öğretmeye çok da zamanları yetmiyordu. Onları da anlıyorum ve bu şekilde bir şey öğrenemeyeceğimi anlamıştım. Sınıftaki öğrencilerle, öğretmenlerle konuştuğumuzda çocukların hepsi, çocukların dediğimde hepsi benim yaşlarımdaki insanlar, yetişkin insanlar bu arada. Hepsinin çok güzel deneyimleri olduğunun ilk haftalarda eczanede çok güzel şeyler öğrendikleri söylemişlerdi bana. Ben de açıkçası çok üzülmüştüm. Hani neden benim eczanemde böyle olmadı diye. Bir şey öğrenemiyordum yani. Sadece ilaç döşüyordum ama o da bir yere kadar. Sonuçta ben orada öncesinden bu çok uzatıyorum da aslında ama eğitim süresi başlamadan ben orada geringfügig yani cumartesileri çalışmayı kabul etmiştim.
Ondan sonra bu eğitim sürecinde tekrardan 30 saat olarak kaydımı değiştirmiştim. O süre zarfında zaten ben bir ay boyunca sürekli ilaç döşemiştim. Yani daha fazla böyle ilgilenmelerini istemiştim açıkçası ve şefi gerçekten o staja bağırdığında o gün böyle bir resmen stajyerine deniliyor değil mi? Bağırmıştı yani, kızı resmen aşağılamıştı en ufak bir hatasını. Ben böyle ağzım açık kalmıştı. Arkada ilaçları döşüyordum ben. Dedim burası ne böyle ya? Bir hani kızla da konuştum. Sen bunu nasıl kendine yedirebiliyorsun? Keşke birazcık sesini açsaydın dedim. Hani konuşsaydın, geri karşılık verseydin, siz bana böyle bu şekilde bağıramazsınız diye. Değişik bir eczaneydi. O yüzden oradan direkt çıkışımı almak istedim. Sonrasında bu eğitimi organize eden bir adam var. Onunla iletişime geçtim tekrardan. Ben eczanemi değiştirmek istediğimi. Sanırım Viyana'daki tüm eczanelere, yani gerçekten hepsine, abartmıyorum, hepsine teker teker başvurdum. Gittim de özellikle yüz yüze ama hiçbirisi hiçbir şekilde kabul etmedi. Ondan sonra bizim sınıfta da birkaç problem yaşayan öğrenciler var. Eczaneleriyle sıkıntı olan, yani tek değildim, birkaç kişi daha vardı. Onlar sonra, kısa kesiyorum bu süreyi, çıkışlarını almışlardı ve benim de son şansım o eczanelerde şansımı denemekti. O adama bunu bahsettim. Onların çıkış aldığı eczanelere ben başlasam olur mu? Olur mu derken adam konuştu, etti, bir şekilde ayarladı ve oradan da onların çıkışını almasının sebebini anladım. Çok işlek bir yerdeydi. Yine söylemeyeceğim nerede olduğunu. Çalışanlar çok iyiydi. Şefi de çok iyiydi. Ona hiçbir şey diyemiyorum. Ama sırf turistler <laughs> vardı arkadaşlar. Yani İngilizcem iyi, kötü değil. Ama o eczanede çok çok yoğunluk vardı. Yani sırf yoğunluktan bana bir şey öğretemeyeceklerini anladım yine. Yani sırf bundan da kaynaklı değil aslında. Çok çok sebebim var. Ufak tefek şeyler söyledim şu an size ama bana göre olmadığını anladım bu bölüm. Yani farklı, çok farklı bekliyordum bu sektörü. Daha çok böyle matematiğe yönelik, yani bürokrati işlerine, PKA olarak geçiyor bu arada.
Yani aslında adından da anlamam lazımdı. Pharmazeutische Kaufmännische Assistentin olarak geçiyor adı. Yani sadece böyle ilaçlarla haşır neşir değilsiniz. Daha çok mail, işte arka planda eczaneyi ayakta tutuyorlar aslında o PKA'lar. Diğer kolları o magistaların. Her neyse, bölümün pek de bana uygun olmadığını anladım. Çok düşündüm acaba bıraksam mı bırakmasam mı diye. Sonrasında kendimi böyle mental olarak çok da iyi hissetmemeye başladım. Yani böyle hiç severek gitmiyordum. O kadar moralim bozulmuştu ki o dönem. Böyle çok düşüşler yaşadım. Dedim ki sanırım bana göre bir bölüm değil. Bırakma kararı aldım. Cevdet sürekli zaten bırak, severek gitmiyorsun. Zaten öylesine başvurduğun bir sektördü. Düşünmemiştin de başlamayı falan derken sonrasında ben bırakma kararı aldım arkadaşlar. Hani şöyle bir laf vardır ya, Allah bir kapıyı kapatır ama daha güzel kapıları sana açar diye. Elhamdülillah şu anda o kadar mutluyum ki çok güzel bir iş yerinde çalışıyorum. Çok mutluyum. Ama bu sefer söylemeyeceğim nerede çalıştığımı. Çünkü sanırım biraz da nazara geliyor. Yani her şeyi bahsetmemek de gerek. Onu da anladım. O da benim büyük bir hatam. Bazı güzel şeyler bahsedilmemesi gerek. Elhamdülillah çok güzel bir işe sahibim. Sadece haftada 2 kez gidiyorum. Ayda bir kez, 3 kez gittiğim de oluyor. Ama 20 saat çalışıyorum sadece. İşim çok güzel. Çok severek gidiyorum. Yani giderken can atıyorum. Bayağıdır çalışıyorum. Yani şu an yarım senedir çalışıyorum çok şükür. Yani bir kapı kapandı ama bir kapı daha açıldı. Rabbime şükürler olsun. Elhamdülillah yani gerçekten aslında ilk zaman çok üzüldüm. Hani neden olmadı, keşke olsaydı falan derken şu an ise çok mutluyum. Yani demek ki bu olacağı varmış ki hani görecekmişim. Öyle düşünüyorum. Elhamdülillah şu an işim dediğim gibi çok severek gidiyorum. Sektörü de söylemeyeceğim. Hangi alanda olduğunu da söylemeyeceğim. Bu sefer sır gibi <laughs> saklıyorum. Kusuruma bakmayın. Gerçekten ama söylemek istemiyorum. Bu da bende kalsın. Öyle yani. Bunlar da yenilikler. Bu süre zarfında aynen video çekmedim. Çünkü çok inişler çıkışlar yaşadım. Biliyorsunuz cenazemiz olmuştu. O dönemde zaten bu eczaneye başladığım zamanlar böyle çok afallamıştım. Video çekmeye de pek de böyle şeyim yoktu. Motivasyonum yoktu.
Sonrasında tekrardan böyle her şeyi bir düzene soktuktan sonra anladım ki video işini bırakmamam gerekti. Yani aslında çok severek çekiyorum. Sırf bu dönemden dolayı isteğim yoktu açık söylemek gerekirse. Ama şu an elhamdülillah her şey çok yolunda ve video işine tekrardan başlamam gerektiğini düşündüm. Hem severek çekiyorum hem de sevenlerimiz var. Bu kadar emek var, her şey bir yana. Emek verdim yani ben buraya. 4 yıl oldu sanırım. Her gün olmasa da haftada 2-3 kez ilmek ilmek videolar çektiğimi hatırlıyorum. Emek veriyorum. Yani çok boş da videolar çekmemeye çalışıyordum sizlere. Çok özeniyordum gerçekten. O yüzden bu emeğimin boşa gitmesini istemedim. Neden devam yapmıyorum yani? O şekilde de düşündüm. Herkes de bu şekilde söylemişti bana. Sonuçta tırmanarak <laughs> geldim bu süreye. O yüzden tekrardan karşınızdayım. Umarım beni affedersiniz. Umarım anlayışla karşılarsınız. Çünkü söylediğim gibi zor bir süreçten geçtim. Kolay bir süreçten geçmedim. Tabii ki her halimize şükrediyoruz ama her insanın hayatında böyle bir düşüşler yaşadığı dönemler oluyor arkadaşlar. Anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Tekrardan sizlerden özür diliyorum. Hani birkaç kez açıklamamı da yapmıştım aslında. Hatta son paylaşımımda community kısmında, topluluklar kısmında, YouTube'da aslında nedenini paylaşmıştım. Ama birkaç takipçim hani keşke bize de açıklama yapsan neden bıraktığını demişlerdi. Sanırım o paylaşımımı görmediler. O da olabilir. Çünkü fazla kişiye ulaştığını sanmıyorum ama orada paylaşım yapmıştım. Yani motivasyon düşüklüğü yaşıyorum diye. Tekrardan böyle bir açıklık getireyim ona da. İnşallah şimdi tekrardan güzel güzel videolarıma başlamak istiyorum arkadaşlar. Öyle yani, lafı çok uzattım, kusuruma bakmayın. Yani böyle uzun zamandır görüşmeyince de güzel bir sohbet oldu sizlerle. Sanırım her şeyi bahsettiğimi düşünüyorum. O zaman ne yapalım? Bu videoyu aslında devam çekebilirim. DM kargom geldi bu arada. Ben normalde DM'den alacaklarımı hep böyle sayfalarının olduğunu bilmiyordum. Gördüğüm fiyatlar aynı mağazadaki fiyatlar ve kargo bedavaydı. Dedim en azından o zaman sipariş vereyim, eve gelsin. Bir günde geldi yani, çok pratik. Birkaç alacağım vardı. Onları halletmiş oldum. Şimdi birazdan onu da açarız sizinle ve market alışverişine gideceğim. Yani ikisi ters olduğu için benim evime, birisi DM o tarafta, Hofer o tarafta diye en azından birisini kargoyla halledeyim diye düşündüm.
Evet, birazdan da zaten sizinle birlikte alışverişe gidip geleceğiz. Sonra da alışverişimi de çekerim. Akşam yemeği derken bu videoyu da bu şekilde kapatırım. O zaman günümüz başlasın. Evet, açalım. Fazla bir şey almadım. Cevdet geldi bu arada. Duş sesi gelebilir, su sesi. <laughs> Tuvalet kağıdı aldım. Gerçekten bir günde geldi. Çok pratik. Sevdim yani bu DM'in sistemini. Lif aldım. Şöyle hızlı hızlı göstereceğim. Ondan sonra Denkmit markası çok güzel DM'in. Kullanmadıysanız bu markayı tavsiye ediyorum. Bulaşık makinesi kireç sökücüsünü <laughs> aldım. Ondan sonra ha yok, bu bulaşık makinesi için aldım. Bunu da çamaşır makinesi için aldım. Böyle toz şeklinde. Bu da o hani Finish markası vardı ya, aynı o şekilde. Ama onu almıyorum artık boykot ürünü diye. Bu markanın, DM'in markasına yöneldim arkadaşlar. Gerçekten çok tavsiye ediyorum. Çok kaliteli ve uygun da. Bunu aldım. Ondan sonra diş suyu, işte Mundspülung aldım. Sonra süngeri aldım. Makyaj sünger. Bunu açtım az önce, lazımdı. Bu toz bezlerinden, alma bezinden güzel oluyor. Ondan sonra şampuanımı aldım. Bunu kullanıyorum. Güzel. Silikon, paraben içermiyor. Parfüm, alkol, hiçbir şey yok içerisinde. Sonra bu Alverde markasını çok sevdim. Gerçekten natürel, doğal ürün. Alverde'ye yöneldim artık. Sonra Fluorid Fre diş macunu aldım. Bunu birkaç kişiden duydum. Florlu mu? Florlu mu deniliyor? Florlu galiba. Diş macunu kullanmayın diyorlar. O yüzden bunu aldım. Ama arkasında da alırken gördüm ki İngilizce'de şey yazıyor. Florlu diğer ürünlere yön verin. Yani sanırım önemli de diş sağlığı için. O yüzden de böyle ağız suyu aldım. Florlu bir şekilde. Ve burun bantlarım vazgeçilmezim. Bunu çok seviyorum. Güzel. Bu aktif koleli. Siyah kömürlü. Ve bu Dr. Beckmann'in bu şeylerde, çeliklerde çok el izi oluyor. Bakın size göstereyim ve bu çok işe yarıyor. Bir saniye. Sildiğinizde çıkmayan kısımlar oluyor. Onlar için güzel oluyor bu Edelstahl Schutzpflege. O bitmişti. Ondan aldım. Alışverişim böyleydi. Ben şimdi bunları bir kaldırayım. Direkt markete çıkacağım. Ve hemen ardından da market alışverişimi yükleyeceğim. Evet, ben şimdi eve geldim alışverişten. Size hemencik aldıklarımı göstereyim. Şöyle buzluk sebzesi aldım. Deterjan, sonra mendil, 2 paket baget ekmeği, çilek aldım. Şunlar çok güzel oluyor.
Ucuzlamıştı. Bundan aldım, biberlerden. Tost kaşarı. Şu ıslak mendillerinden. Şimdi kendime böyle ekmek arası sandviç yapacağım. O yüzden aldım. Bu da ucuzlamıştı. Bio resmi tomatlı. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Böyle sert. Bir de çok aromatik. Seviyorum. Ondan sonra bir tane patlıcan aldım. Böyle kıymalı patlıcanlı bir sos yapasım var makarnanın üzerine. Salçalı güzel oluyor ve üzerine yoğurt, böyle mantı tarzında. Ondan sonra süt aldım. Kaşar peyniri, mozzarella büyük olanından. Bir de şunu deneyeceğim bakalım, inşallah güzeldir. Makyaj silme bezlerinden. Bunun adı neydi? Taze soğan. Ondan sonra buzluk poşetlerinden aldım. Şöyle küp küp doğranmış şeklinde domates aldım. Un, krem fresh, bir de lazanya yapasım var. Bunu atladım. O yüzden krem fresh aldım. Böyle karıştırıyorum ben sosun içerisine. Çok güzel oluyor. Çok ekşi olmuyor. Yani beşamel sosu yapmama gerek kalmıyor. Gösteririm bir ara yaptığım zaman size. Çok pratik oluyor o şekilde. Şu büyük pamuklardan aldım. Ondan sonra spagetti, Hirtenkäse, beyaz peynir yani. Sonra sürme peynir. İki tane de şöyle mozzarella kaşarı, eğer ki lazanya yaparım diye bir önümüzdeki günlerde. Sonra bir kutu krema, sıvı sabun, el sabunu, bir de yoğurt. Şöyle kıvırcık marul aldım, patates. Aldıklarım bu kadardı. Ben şimdi bunları bir kaldırayım, yerleştireyim. Buzdolabı zaten boşalmıştı. Boşalmışken güzelce temizleyeyim. Ondan sonra temiz temiz yerleştireyim. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, size bahsettim. Cevdet işten geldi ve Cevdet sizlerle de konuşmak istiyor.
Evet, beni uzun zamandır görmediniz. Galiba çok özlediniz. Onu fark ettim. Herkese selamünaleyküm. Bayağıdır görüşmüyoruz.
Aleykümselam.
Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Aa, evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Bak, söylemeyi unuttun mu?
Evet, unuttum.
Allah Allah.
Ya biz burada Avusturya'da Türkiye'deki gibi bayramları yaşamıyoruz maalesef. Buruk bayramlar geçiyor burada. Türkiye'deki gibi değil. O yüzden öyle oluyor.
Aynen. Bir dün şeye gittik.
İlk gün biz bir aileye gideriz, gezeriz.
Aynen.
Bu kadar.
Aynen. Pazar gününe denk geldi zaten ilk gün.
Evet, çok şükür.
Onda da ailemizin yanına gittik. Bayağı gezdik o gün.
Aynen.
Hatta o kadar yoruldum ki öbürsü gün işe geç kaldım.
Hafta için olsaydı mesela kurban, biz hep hafta sonları gidiyoruz. Yani hafta içi çok zor oluyor.
Evet.
Ne diyecektim ben şimdi? Uzun zamandır video çekmiyoruz. Gülsüm zaten çoğunu açıkladı. Bir motivasyon kaybı falan yaşadık. Öyle şeyler oldu. Biraz daha benim böyle bir kendi düşüncelerim de var. Biraz böyle dedi, babaannemin vefatından sonra ben artık fazla, artık o şey kalmadı bendeydi. Kalmamıştı yani, böyle istek kalmamıştı videoya çıkmaya falan.
Hı hı. Aynen, bende de o vardı.
Yani ondan da oldu biraz. O ilk bir de başka faktörler de var. İlk başladığımız zamanlar böyle bir ivme yakalamıştık. Ben çok motive ettim.
Evet.
Aşırı çok içerik üretmeye çalışıyordum. Çok destek veriyordum. O destek ben yavaş yavaş bıraktım.
Evet.
Onun için Gülsüm biraz yalnız kaldı. O da bir faktör. Ya da ben kendimde de fark ettiğim bir şey, ben ilk başladığım zaman ben Gülsüm'e aşırı baskı da yapıyordum. Yani Gülsüm video çek, Gülsüm şey yap, Gülsüm yap, niye yapmıyorsun?
Evet.
Hani böyle kötü bir şekilde değil de, böyle sert bir şekilde değil de yap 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 diyordum, niye yapmıyorsun? Böyle bir ivme yakaladık diyordum.
Aynen.
Biraz daha fazla yap diyordum. O da ona aslında bir baskı uyguluyordum. Bunu da ben zamanla kendim fark ettim. Şimdi kendim böyle düşündüğümde de diyorum ya ben ne kadar saçma bir şey yapmışım aslında. Çok saçma bir hareketmiş yani. Çünkü bir insana ne kadar baskı yaparsan o insan bir şeyden soğur.
Evet, ben kesinlikle onu yaşadım. Ben baskıya gelemiyorum. Birisi bana bunu yap, bunu yap deyince benim hiç onu yapsam bile yapasım gelmiyor. Hevesim kalmıyor. Öyle oldu biraz da ama olsun.
Aynen orada benim de bir hatam var.
Hı hı.
Kendim de sonradan zaten bunu fark ettim. Ondan sonra zaten komple bıraktım. Gülsüm'e daha hiçbir şekilde karışmadım. İstediği zaman yapsın, istediği zaman yapmasın dedim. Yani öyle. Yani sizden de özür diliyoruz. Bayağıdır ses seda yok. Siz biliyorum sevenlerimiz çok.
Yarım sene.
Çünkü bir insan bir insanı takip ettiği zaman hep ondan görmek istiyor. Ne yaptığını bilmek istiyor ediyor. Ama biz de bir şekilde anlayacağınızı ümit ediyorum.
Umuyoruz.
Yani umuyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten YouTube'da günlük vlog çekmek çok zor bir şey. Çünkü hayatın gerçekten elinde böyle kamerayla geçiyor. Bütün gün elinde kamerayla geçiyor.
Evet.
Ondan sonra kendini çekiyorsun bütün gün. Bütün gün onu ondan sonra oturuyorsun bütün gün onu şey yapıyorsun, kesiyorsun, yüklüyorsun.
Aynen.
Ondan sonra bir de yorumlara cevap vermeye çalışıyorsun. Yani çok bunu sürekli yaptığı zaman, yani dünyanın en ünlü YouTuber'ları bile, Türkiye'nin en ünlü YouTuber'ları bile, hatta o Türkiye'nin en ünlü YouTuber'ın ismi neydi ya?
Ay hiç bilmem ki ben.
Oğlan vardı ya bir tane. Bir tane oğlan, siz herkes biliyor.
Ben sadece böyle günlük vlog izlerim.
Hatta o da bir ara videoları bırakmıştı.
Kızları izlerim.
Çünkü gerçekten herkesin başına geliyor. İnsan bir motivasyon kaybı oluyor.
Evet.
Yani sürekli bir devamlılık getiremiyor.
Bunu yapanlar anlar.
Çünkü bunu ama yapanlar da var.
Hı hı.
Helal olsun. Yapanlar da var, yapabilenler de var ama bazıları da yapamıyor.
Evet.
Evet, böyle şeyler oldu. Ondan sonra benim hayatımda neler oldu son yarım senede? Ben işi bıraktım.
Aa evet.
Kendi 13 senelik iş yerimden çıkıp başka bir yere girdim.
Onu söylemedim.
Ve benim için gerçekten çok hayırlı oldu, çok güzel oldu. Çok, Allah'a şükür çok daha fazla para kazanıyorum.
Elhamdülillah.
Şimdi kendi borcum vardı, borçlarımı kapattım. Hiçbir şeyim kalmadı. Yani çok iyi bir duruma geldim. O yönden iyiyim. Artık kendi başıma çalışıyorum daha fazla. Kendi işimi yapıyorum.
Yani o oldu. Başka yoksa çok fazla başka bir şey olmadı aslında hayatımızda.
Bayağı değişiklik olmuş aslında.
Kardeşimin çocuğu oldu.
Aa evet. Bayağı değişiklikler oldu arkadaşlar.
Aynen, kardeşimin çocuğu oldu.
Bak onları bahsetmedim.
Adı İlyas. Erkek, nur topu gibi erkek oldu.
Evet.
Ondan sonra aynen mevlüdünü yaptık.
Yeni oldu Cevdet'in.
Hatta bu sene 8. ayda hep beraber tatile gideceğiz.
İnşallah Allah izin verirse.
Allah izin verirse aynen. Orada da inşallah eğer zamanımız olursa çekim yaparız tabii ki.
Evet.
Sonra başka ne oldu? Başka
Aslında baya bir değişiklikler, gelişmeler olmuş Cevdet hayatımızda.
aynen Gülsüm işten çıktı, yeni bir işe girdi. Ben işten çıktım, yeni bir işe girdim.
Hı hı.
İkimizin içinde daha hayırlısı oldu.
Aynen.
Ondan sonra işte kardeşimin çocuğu oldu. Başka ne oldu? Öyle falan. Başka da bir şey olmadı aslında. Ya bir İstanbul'a gittik geldik. Ondan sonra ama bana eğer sorarsanız bu son bir senede sizin en faydalı yaptığınız şey Gülsüm'le benim bu son bir senede en faydalı yaptığım şey boykot yaptık Gülsüm'le.
Aynen.
Bir sene yaklaşık bir sene olmadı ama bu Filistin olayları çıktığından belli Gülsüm bir WhatsApp grubunda bir boykot sitesine girdi ve İsrail ürünlerini boykotlamaya başladık.
Yarım sene. Oktober ayından beri.
Eve kola falan almıyoruz artık, dışarıdan Yahudi ürünlerini eve sokmamaya çalışıyoruz. Bilmediğimiz şeyler var mı bilmiyoruz ama bildiğimiz şeyler sokmamaya çalışıyoruz. Dışarıdan şeyler almıyoruz artık. Öyle Starbucks'a falan girmek.
Hı hı.
Önceden yalan yok, Starbucks'a girip kahve falan alıyordum. Onları bıraktı. Yani çok iş.
Ama herkes alıyordu yani bir tek biz değildik.
Aynen. Aynen ama insanların yavaş yavaş gözü açılmaya başladı.
Çoğu. Aynen.
Bu boykot işe yarıyor.
Hı hı.
Hatta Avusturya'da bir WhatsApp grubu var. Gülsüm orada şu an. Orada bütün boykot olan şeyler yazıyorlar.
Evet.
Biz etkisini de görüyoruz. İnternette takip ediyoruz. Çok büyük konserler, kola gibi şeyler çok az çok para kaybı yaşadılar.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Yani bizim elimizden gelen bu. Biz gidip başka bir şey yapamayız.
Hı hı.
Bağış yaparız. Elimizden geldiği kadar boykot yaparız. Ağzımızla bunu kabullenmediğimizi söyleriz.
Hı hı.
Bizim elimizden başka bir şey gelmiyor. Daha fazlası gelse keşke de yapsak.
Evet belki bilmediğimiz birkaç marka da vardır aldığımız. Hani o kadar çok ki.
O kadar çok ki var. Geçen bir tane televizyon programıydı. Haberde mi baktım? Türk market sahibi adam boykot ürünlerini kaldırdı şeyin marketinden. Türkiye'de Türk dükkanında %60'ı İsrail, %60'ı İsrail malı.
Ne güzel. Hı hı, ne güzel.
Yani ya İsrail'e destek veriyorlar ya İsrail Yahudilerle işbirliği yapanı %60 yani bir şey alıyorsun getiriyorsun iki gün bir ara aradan 2 hafta geçiyor, aa bakmışsın Yahudi ürünü. Yani bazı şeyler artık çoğu şey öyle yani ürünleri.
Aynen Mekke'de de şu anda öyle, ona da çok üzülüyorum. Mesela Mina'da böyle gelenlere dinlenmek için Lipton, Coca-Cola, Nescafe'nin ürünlerini veriyorlar. Yani Mekke de bence şu an işgal altında. Ben öyle düşünüyorum. Direkt Mekke'nin karşısında mesela Starbucks var. Yani onlar da beni çok üzüyor aslında.
Evet. Yani onun için de buradan herkesi davet ediyoruz.
Bu boykot olayına.
Hı hı.
Gerçekten yani bu insanların sadece bu insanların zulümden bizim kurtarmamızın tek nedeni bunların paralarını ellerinden almak.
Aynen. Bizim ya tek yapabileceğimiz şey boykot.
Bunların paralarını ellerinden almak da bizim elimizde.
Hı hı.
Ürünlerini kullanmadan. Çok farklı ürünler var. Bakın bugün kola içmiyoruz. Gidiyoruz Spar'ın kolasını içiyoruz. Yahudi malı olmayan onun şeyini. Yani değişik şeyler içiyoruz. Ya da bilmem ne başka şeyler kullanıyoruz artık. Persil kullanacağına ya da başka şey kullanacağımızı değişik değişik markalar kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani hem daha çok hem kesemize de daha iyi oluyor çünkü daha ucuz ürünler kullanıyoruz.
Aynen. Lidl'la mesela biz burada gitmiyoruz. Lidl'da boykot. Araştırıp buluyoruz yani o şekilde. Hayırlısı ya, inşallah bu zulüm ortadan kalkar.
Evet. Dün de Expo Türkiye'ye gittik. Bir tane festival, Türk festivali vardı. Biraz Viyana'nın biraz dışında. Ondan sonra orada da bayağı bir Türkler vardı. Haluk Levent gelmişti.
Ha, evet çok güzeldi festival.
Hatta bir konuşmaya yapmıştı. Belki Gülsüm onu koyabilir. Bilmiyorum koyabilir mi? Onu çektin mi?
Hepsini çekmedim ben.
Filistin için konuşma falan yapmıştı.
Hı hı.
Helal olsun gerçekten.
Aynen çok güzel, çok değerli bir sanatçı Türkiye'de.
Ondan sonra Arapçada Filistin için bir şarkı da söylemişti.
Aynen.
O da gerçekten çok güzeldi.
Bu videoyu böyle kapatalım mı Cevdet? Ben aslında yemek yapacaktım ama sanki böyle açıklama videosu olarak kapatsak daha güzel olur diye düşündüm.
Aynen olur.
Çok da uzatmayalım. Ben direkt yeni bir videoya başlarım çünkü yemekle başlarım. Onu başka bir vlog olarak yüklerim.
O zaman öyle yapalım.
Hı hı. O zaman ne diyoruz?
Hoşça kalın.
Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bol bol desteklerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz ve abone olursanız da çok seviniriz. Görüşmek üzere.